Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle alıştırmalar yapalım dedim. Bu alıştırmaları aslında sizlere ödev olarak gönderdim bir önceki konumuzu işlediğimizden dolayı ama bir de çözümlerini birlikte yapalım. Hata mı yaptık, yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık bir görelim. Şimdi başlıyoruz. Birinci şeklim kalp. Örüntümü takip ediyorum. Bakın iki kalemim var. Kalpten sonra kare, kareden sonra üçgen. Sonra kalbe geliyor. Örüntü yeniden baştan başladı. Kalp, kalpten sonra kare, kareden sonra üçgen, sonra kalp. Evet, kalp geldi. Kalpten sonra buraya üçgen yapmış. Hayır, bu üçgen değil, kare olacak. Ne olacak? Kare olacak. Üçgen değil, kare olacak. Siyah bir nokta olduğu için onu silmemiz biraz zor oldu. Yani burası kare olacak. İkinci soruma geçeyim. Hemen ikinci soruma bir bakayım ne varmış ikinci soruda. İkinci soruda burada bir sayı örüntüsü vermiş çocuklar bize. Sayıların sıralanışını, sayı örüntüsünü yine kolay sordum. 15, 20, 25, 30, 35, 40 diye devam eden ve boşluklar bırakmış. Bu kutuların içerisine sırayla ne gelecek? Zaten ben az önce farkındaysanız cevap verdim size, yani kopya verdim. 15, 20, 25, 30, 35, 40. Gördük mü? 15, 20, 25, 30, 35, 40. Eğer bu saymaları ezberleyemezsek gerçekten çok sıkıntı olur. Ne olursunuz her gün evde oyuncaklarınızla oynarken, televizyon izlerken, şöyle koltuğunuzda yaramazlık yaparken, zıplarken bile zıplamalarınızı sayın. 2, 4, 6, 8, 10 veya 5, 10, 15 geriye doğru zıplayın. Sonra zıplamanızı durdurun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 deyin. Birazcık dinlenin. Tekrar baştan başlayın zıplamaya çekyatın üzerinde. Müsaade ediyorum, anneleriniz kızmaz size. Yeniden başlayın. 2, 4, 6, 8, 10, 3, 6, 9, 12, 4, 8, 12, 16. Bunları mutlaka öğrenmemiz lazım. Çünkü matematiği çok seviyorsunuz. Matematiği seven çocuklar bütün sayıların dizilişini, sırasını, kodunu, adını, cismini, soyadını, her şeyini bilebilmeli ki matematikte başarılı olsun. Şimdi şurada bir sorum var. Sorum ne? Sorum şu. Sayı örüntüsü vermiş. Bir tane sayı sırayı bozmuş, mızıkçılık yapmış. Bizden bunu istiyor. Hangi sayı mızıkçılık yapmıştır? Bulalım bakalım. 12. Geriye doğru gitmiş. 10.
12, 10. Geriye doğru gitmiş 7. 12'den sonra 10 geldiğine göre ikişer ikişer azalıyor bu. Bakın şurası ikişer ikişer eksi 2. 10 oldu. Eksi 2 daha dersem 10 parmağımdan şöyle çok büyük görünüyor. 2 parmak çıkardım mı 8 olması gerekiyor. Ne olması gerekiyor? 8. Şimdi hızlı bir şekilde 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0 diye devam ettiğimde ben yanlış yazılanın 7 olduğunu gördüm. Ne olacakmış doğrusu? 8. 8 kaçmış bir yere, kendisinin sırasını bırakmış 7 numaraya. 7 senin orada ne işin var? Çabuk oradan ayrıl bakayım. Yoksa sorumuzun cevabı yanlış olur. Orası 8'in yeri. Hemencecik sırana geç. Çabuk bakayım. Yoksa benim çocuklarım yanlış öğrenirler bu konuyu. Şimdi geldim yıldızımız ve hilalimize. Yıldız ve hilal diye bir örüntü oluşturmuşuz. Bakın çok basit bir örüntü. Çok çok basit bir örüntü. Yıldız ve hilal olarak bir örüntü olmuşuz ama burada yine boşluk bırakmışım ve bu boşluklara kim tamamlayacak diye soruyorum. Yıldız, hilal, yıldız, hilal, yıldız. Özür dilerim, ben yanlış söyledim. Hilal, yıldız, hilal, yıldız, hilal. Kimde sıra? Yıldızda sıra. Kimde sıra? Yıldızda sıra. Hemencecik. Bunun içinde ama bu turuncuyla görünür. Yıldız yaptım. Ondan sonra kimde sıra? Hilal'de sıra. Ah Hilal, sen şaşırttın beni. Vallahi bir anda şaşırdım. Hilal'e yıldız dedim. Bazen onu sınıfta yapıyorum değil mi? Şaşırıyorum. Kusuruma bakmayın artık, ben yaşlı bir kadınım. Sizin gibi gencecik değilim ki her şeyi hatırlayayım. Değil mi? Aferin benim çocuklarıma. Şimdi geldik son soruya. Son soruda ne var? Son soruda çok basit bir soru çocuklar. Gerçekten çok basit bir soru. Şöyle ki siz onar onar saymayı çok iyi biliyorsunuz. Çok hızlı sayıyorsunuz. Okulumuzun başladığı ilk günden beri zaten ikişer ikişer, birer birer, onar onar saymayı müthiş ezberledik. Bakıyoruz. Burada ben sizi yanıltmak için zor sorular soruyorum. Ne demişim? 60 demişim. 60'tan sonra 70 demişim. 70'ten sonra bir şey geliyor ama onu yazmamışım. Sizden istiyorum. Bilebiliyor musunuz cevabını? Neymiş? 80.
80'den sonra 90 gelir demişim. 90'dan sonra yine cevabını yazmamışım. Sizden bekliyorum. Evet, 100 gelir. Harika, harika. Görüyorsunuz ne kadar basit konular ve ne kadar hızlı bir şekilde öğreniyoruz. Ne kadar hızlı ilerliyoruz. Öğrendikçe zevk alıyoruz. Zevk aldıkça matematiği seviyoruz. Matematiği sevdikçe siz ileride çok güzel mesleklere sahip olacaksınız. Her biriniz doktor, mühendis, öğretmen, iş adamı, matematiği olmayan daha gidip marketten veya kantinden doğru alışveriş yapabilir mi? Yapamaz. Kandırırlar, paralarını alırlar. Onun için matematiği çok iyi öğrenmemiz lazım. Hesabımızı, kitabımızı kendimiz tutmamız gerekiyor. Şimdi geldim soruya. Çok gevezelik yaptık değil mi? Verilen sayılardan başlayarak ritmi saymanın kuralına göre kutucukları dolduralım. Kutucukları dolduracağız. Aa, hokus pokus. Acaba ne diyor? Burada bir 12 vermiş. Sonra burada 14 vermiş. Sonra 16 vermiş. Ne verebilir ki? 12, 14, 16 ezberden gidersem yapabilir miyim ben bu soruyu acaba? 12, 14, 16. Aa, yapabiliyorum. 18, 20, 22, 24, 26. Tamam, kontrol edeyim. Gerçekten doğru mu yapmışım? Kontrolümü de yapmadan atlamayayım bu soruyu. 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Doğru? Doğru. Okey. Geldim diğer soruma. Diğer sorumda yine sayıları sıralamışız. Sayıları sıralarken mutlaka bir kural koymuşuz. Bu kurala da örüntü diyorduk. Ne diyoruz? Örüntü diyorlar. Anlamı, konu olarak anlamı o. 11. 11'den sonra 10 gelmiş. Nereye doğru gitmiş? İleri mi gitmiş, geri mi gitmiş bu çocuklar? Aa, geri gitmiş. 11, 10. Ay çok basit öğretmenim, biz bunu biliyoruz dersiniz ve hemen yaparsınız. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Vav, bebeklik soru. Bebeklik. Kesinlikle kardeşleriniz bile bu soruları yapar. Değil mi Seray? Hemen yaparsın. Aferin benim kızıma. 20. Artışa bakıyoruz. İleri mi gidiyor, geri mi gidiyor? 22, 24. İleriye. <clears throat> Geri gitmiyor. 20, 22, 24, 26. Kim geldi? Bakın 20, 22, 24, 26. Hop 28. Eminim ben bunları hepiniz tek başınıza yapmışsınızdır. 30, 32, 34. Gördük. Harika. Şimdi 3, 6, 9. Aa, çok basit, çok basit, çok basit, çok basit. Mira'nın kardeşi bile yapabilir bunu, değil mi Mert? Sen bile yapabilirsin. Çok basit bir soru bu. Bak 3, 6, 9, 12, 14, 18, 21.
Ay bu kadar basit sorular olur mu? Ama burada bir dikkat dedim. Bunları bilmiyoruz. Çünkü sizi şaşırtmak için ben ne yaptım biliyor musunuz çocuklar? Farklı sayılar yaptım. Sizin bilmediğiniz saymalardan sayılar oluşturdum. Siz bilmiyorsunuz bunları. Niye mi? Aslında biliyorsunuz da o ritmik saymaları biz çok kullanmıyoruz galiba. 11. 11'den sonra eklemiş bir şey 13 olmuş. Ne eklemiş? 3 değil. Aa, 3 değil. 2 eklemiş. 11. Bakın 11. 2 ekledim. 11, 12, 13. 13 oldu. Gördük mü? 13'e 2 ekledim. 15. Yani bu da ikişer ikişer gidiyor ama sayılar farklı. 2, 4, 6, 8 değil de 1, 3, 7, 9, 11 diye gidiyor. 13, 15. 2 ekledim. 17. Bu zor bir soru. Gerçekten zor. Bunu babalarınız bile yapamaz. Bırakın yani kardeşleriniz yapsın. Babalarınız bile yapamaz. Sorun bak yapamazlar. Anneleriniz asla yapamaz. Zor bir soru. Sorun. Yani siz öğreniyorsunuz. Bilin siz daha zekisiniz. 17, 19, sonra 21. Dünyanın en zor sorusunu sordum size çocuklar. Bravo. Bunu bile yaptık. Aferin bize. Dünyanın en zor sorusunu yaptık yani. 11, 2 arttı 13 oldu. 2 arttı 15, 2 arttı 17, 2 arttı 19, 2 arttı 21, 2 arttı 23. Huh, huh, huh. Çok zorlandım. Çok zor bir soruydu. Oh. Bu kolay gibi geliyor bana. 14, 12, 10. Aa, bazen biz bunu teneffüse çıkarken yapıyorduk değil mi? Geri doğru sayıyorduk. 14, 12, 10. Sonra kim geliyor? Kim? 8, 6, 4, 2 ve şuraya da 0 diyelim madem. Evet, 60'tan başlayarak geriye doğru birer birer ritmik sayalım. 40'tan başlayarak, gözüm de görmüyor benim artık. Yoruldum çünkü epeydir video çekiyoruz ya. Konu hazırla bilmem ne. Tabii yoruldum ben, beynim. Bir de oruçluyum. Beynim artık birazcık enerji alması gerekiyor. Az dinlenmem lazım. Neyse en son soruya geldik. Hemencecik yapalım o zaman. 40'tan başlıyoruz ve geriye doğru birer birer ritmik sayıyoruz. Başlıyoruz 40'tan saymaya. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 28, 30, 29. Vallahi şaşırdım. Aa, beynim durmuş. Bir daha başlıyorum. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti işte dersimiz. Oley! İyi günler. Hepinizi öpüyorum.